Merhabalar dostlar, on beş Ocak iki bin yirmi beş arkadaşlar, açığa satış yapılan hisselerin şöyle sıralanmış hallerine hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar üç tane hissenin resmen içinden geçmiş, çünkü toplam işlem hacminin yüzde otuzun üzerinde arkadaşlar açığa satış gerçekleşmiş. Örnek veriyorum, mesela Doğaç'ta iki yüz yetmiş milyonluk arkadaşlar bir işlem hacmi varken bunun seksen beş milyonu sadece açığa satıştan gelmiş. Enerji sahada, enerji, enerji sahada arkadaşlar iki yüz altmış dört milyon işlem hacmi olmuş. Bunun seksen bir milyonu sadece açığa satıştan gelmiş gözüküyor. Froto'ya baktığımız zaman dokuz yüz elli sekiz milyonluk bir işlem hacminin sadece iki yüz doksan milyon arkadaşlar açığa satıştan gelmiş gözüküyor. Yani hisseler arkadaşlar aşağı basmışlar. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Onun dışında arkadaşlar sırasıyla Sasa'da yüzde yirmi sekiz arkadaşlar bu oran, onu söyleyelim. Yani açığa satışın işlem hacminin oranı yüzde yirmi sekiz buçuk. Şişeye baktığımız zaman yüzde yirmi sekiz virgül kırk dört, Dohal'a baktığımız zaman da yüzde yirmi yedi virgül doksan. Enka, Yapı Kredi, Tüpraş, Ülker, Kardemir D, Odaş, Mavi, Kontrolmatik, Miatek, Bimaş, hatta Bimaş'ta yüzde yirmi üç arkadaşlar. Alarko, Garanti, Coca-Cola ve Akbank'la Borusan arkadaşlar bunlar yüzde yirminin üzerinde işlem hacmi oran, e, açığa satışın işlem hacminin oranı olarak yüksek olarak karşımıza çıkan hisseler olarak karşımıza durdu. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.